Altıncı soruya bakalım. 88 çocuk bir yüzme havuzunda yüzeceklerdir. Erkeklerin 1 bölü 3'ü, kızların 3 bölü 7'si yüzücü gözlüğü kullanacaklardır. Toplam 34 çocuk yüzücü gözlüğü kullanacaktır. Buna göre kaç tane kız öğrenci yüzücü gözlüğü kullanır diye sormuş. Erkeklere 3x diyelim. Kızlara da 7y diyelim. Paydaları baz alarak yazdım. Bunların toplamı 3x artı 7y. 88 çocuk var. Erkeklerin 1 bölü 3'ü x tanesi, x kişi. Kızların 3 bölü 7'si 3y kişi. Yüzücü gözlüğü kullanacak. Bunların toplamı da 34. Bize kaç öğrenci yüzücü gözlüğü kullanır diyor. Yani 3y'yi soruyor. Demek ki x'i yok edeceğim. Şurayı eksi 3 ile genişleteyim. Birinciyi aynen yazayım. 3x artı 3y 88. Pardon, 7y 88. Bunu da eksi 3 ile genişletirsem eksi 3x eksi 9y eşittir eksi 102 olur. Taraf tarafa toplarsam 3x'ler sadeleşir. Eksi 2y eşittir eksi 14'ten. Y'yi buradan 7 buluruz. Bize 3y soruluyor. 3y de 3 kere 7, 7 21'den. Doğru seçenek C şıkkı olarak bulunur.